Geçtiğimiz günlerde önümüze düşen haberle Kanadalı yönetmen Jean-Marc Vallée'nin hayatını kaybettiğini öğrendik. Dallas Buyers Club, C.R.A.Z.Y., Café de Flore, Demolition ve Wild gibi filmlerin yanında son dönemde çektiği Big Little Lies ve Sharp Objects dizileriyle bilinen yönetmen 58 yaşındaydı.
What if I was sorry? But if I could go back in time, I wouldn't do a single thing differently. What if I was never redeemed? What if I already was?
Sinemanın bu büyük kaybının ardından bu haftanın tavsiyesini hayran olduğumuz Jean-Marc Vallée'nin anısına onun filmlerinden yapmak istedik. Yönetmenin şu an dijital platformlarda izleyebileceğiniz iki filmi. İlk film Dallas Buyers Club, Sınırsızlar Kulübü. 2013 yılında vizyona giren film, kendisine AIDS teşhisi konduktan sonra Amerika'da yasal olmayan bir ilacı dağıtmaya başlayan Ron Woodroof'un gerçek hikayesini anlatıyor. Başrollerde Matthew McConaughey, Jared Leto ve Jennifer Garner yer alıyor.
You son of a bitch.
Bitches, plural. It's a bunch of faggots up in New York running a hell of a racket, just like this. That's where I got the idea. Welcome to the Dallas Buyers Club.
Dallas Buyers Club yönetmenin en popüler filmi. 6 dalda Oscar adaylığı kazanan film bunlardan 3'ünü kazandı. Rolü için yaklaşık 38 kilo veren Matthew McConaughey en iyi erkek oyuncu Oscar'ını ve yine rolü için 30 kilo veren Jared Leto en iyi yardımcı erkek oyuncu Oscar'ını kazandı. Dallas Buyers Club'ı BluTV'de izleyebilirsiniz. İkinci film Demolition. Yeniden Başla. 2015 yapımı film, trafik kazasında eşini kaybeden Davis'in hayatını yeniden inşa etme çabasını konu ediniyor. Başrollerde Jake Gyllenhaal, Naomi Watts ve Chris Cooper var.
What'd it feel like?
Yeah! <laughs> Woo! It hurt, but in like a... It's like a good kind of hurt. It felt like someone was kind of, Oh, shit! Whoa!
Surprise!
Demolition, Jean-Marc Vallée'nin son filmi. İyileşme sürecine eğlence unsurunu dahil edip farklı bir bakış açısı sunan filmi beIN Connect'te bulabilirsiniz.
Mr. Big, you better watch out. And You hang around and now. All for you now.
Kısa kariyerinde çok sağlam işlere imza atmasına rağmen yolun başında olarak değerlendirilecek kadar büyük işler beklenen bir yönetmendi Jean-Marc Vallée. Bize çok özel filmler bıraktı. Yaşattığın bütün güzel hisler için teşekkürler.
So very belonging to me. How wild it was to let it be.